Bugüne kadar onlarca kod bloğu yazdınız, onlarca küçük çaplı uygulama geliştirdiniz, proje yazdınız. Ama artık profesyonel manada bir proje geliştirmek istiyorsanız bu vereceğim beş tavsiyeye mutlaka kulak verin. Hadi biraz laflayalım. Öncelikle projeye başlamadan önce bir kağıt kalem alın. Ne yapacağınızın detaylı bir planını, programını yapın. Çünkü bu size çok fazla zaman kazandıracaktır. Bir plan program yapmadan direkt kodun içerisine dalarsanız ne yapacağınızı bilemezsiniz. Sürekli rota değişikliğine gidersiniz. Bir kodlamaya başlarsanız yok bu böyle olmuyormuş, hadi şuna evireyim, şuna çevireyim derken bütün kod bloğunuz değişebilir, bütün veri tabanı yapınız değişebilir. O kadar emeğiniz, o kadar zamanınız harcanabilir, yazık olur bunlara. O yüzden ilk önce bir plan programı yapın, sonra başlayın. Biz lisans birinci sınıftayken bir gün hocamız sınıfa geldi ve bize bir e, ödev verdi sınıfta o anda geliştirmemiz için. Projeyi direkt bizler tabii birinci sınıf olduğumuz için direkt bilgisayarlarımızı açtık, kodlamaya başladık. Dakikalar geçti, hiç kimsenin elinde düzgün bir iş çıkmadı, hiç kimse bir şey yapamadı. Hoca döndü dedi ki sizlerle dördüncü sınıflar arasındaki fark şu. Size bir ödev verdiğimizde direkt bilgisayarı açıp kodlamaya çalışıyorsunuz. Ama dördüncü sınıflara bir ödev verdiğimizde ilk önce kağıt kalem alıp planını yapıyorlar. Ben bunu nasıl yapabilirim? Bunun işlemlerini nasıl sürdürürüm? Kaç tane değişken oluşturmam gerekiyor? Kaç tane işlem yapmam gerekiyor? Sonra kodlamaya geçtikleri için daha kısa sürede daha sağlam iş çıkarıyorlar. Gerçekten ondan sonra bireysel olarak yaptığım bütün uygulamalarda bunu gördüm ki plan program yapmadan girdiğiniz bütün işlerde iş sarpa sarıyor ve size zaman kaybı olarak geri dönüyor. Projelerinizde her zaman klasörlü bir yapı kurun. Çünkü klasörlü yapı kurduğunuz zaman yazdığınız kodlar, tuttuğunuz veriler, bulundurduğunuz dosyaları bulması çok daha kolay oluyor. Ve bu sizi hem karmaşıklıktan kurtarıyor hem de gerçekten projeyi başka birisine devretmeniz gerekirse, başka birisine teslim etmeniz gerekirse sizin için müthiş profesyonel bir imaj çizmenizi sağlar. Örneğin imaj dosyalarınızın hepsi bir klasörde olsun. Hatta gerekirse bunları da alt klasörlere bölün. Profil fotoğrafları bir klasörde olsun. Atıyorum ürün fotoğrafları bir klasörde olsun. Dosyalara geldiğinizde de, yani kod dosyalarınıza da geldiğinizde JavaScript dosyalarınız bir klasörde olsun. Atıyorum config dosyanız bir klasörde olsun. Klaslarınız bir klasörde olsun. Böyle klasörlü yapı kullandığınızda mutlaka aradığınız dosyayı bulmanız çok daha kolay olacak ve size müthiş bir profesyonellik katacaktır.
Yazdığınız projelerde her zaman nesne yönelimli programlamayı kullanın. Çünkü nesne yönelimli programlamayı kullandığınızda sizi tekrar eden kod bloklarından kurtarır. Örnek veriyorum, bir kullanıcı kayıt işlemi yapıyorsanız kullanıcı kayıt sayfasında bir kod yazdınız. Düzenleme sayfasında bir kod, aynı kodu tekrar yazdınız. Silme sayfasında aynı kodu tekrar yazdınız. Halbuki bir class oluştursanız veya bir fonksiyon oluştursanız bunu bütün sayfalarınızda tek tek çağırın, içine parametreyi verin, gönderin, işlemini yapsın. Dolayısıyla sizin kod bloklarınızı kısaltacak ve yaptığınız işlemlerde sizi çok büyük bir şekilde rahatlatacaktır. Uzun kod bloğu iyi bir şey değildir, kafa karışıklığına yol açar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Proje geliştirdiğinizde her zaman ilk önce ana omurgayı kodlayın. Çünkü geliştirdiğiniz proje ana omurganın etrafında dönecektir. Örneğin bir stok takip yazılımı yapıyorsanız ilk önce stok işlemlerini, stok kayıt işlemlerinin yapılacağı sayfayı kodlamaya başlayın. Daha sonra bu sayfanın etrafında diğer sayfalar şekillenecektir. Örneğin stok takip sayfasını, stok takip sistemi geliştiriyorsanız kullanıcılar da olacak. Kullanıcıların eklenme veya bilgilerinin güncellenme sayfaları da olacak. Ama önce siz ana omurgayı kodlayın, sonra kullanıcılar sayfasına geçin. Sonra atıyorum şifremi unuttum sayfasına geçin. Önce ana omurga. Projelerinizi her zaman JavaScript eklentileriyle süsleyin. Düz bir alert basmaktansa Sweet Alert'le, Pnotify'la, bu tarz eklentilerle uyarılarınızı kullanıcıya gösterin. Hem daha animasyonlu olduğu için göze hitap edecektir, hem de sizlere daha profesyonel bir hava katacaktır. Veya bir form üzerinden kullanıcı bilgilerini alıyorsanız, mesela doğum tarihi yazılan yerde siz jQuery'nin mask kütüphanesini kullanabilirsiniz. Bu sayede sizin belirlediğiniz şablon neyse bütün doğum tarihleri aynı şablonla girilecektir. Onun dışında birisi slash kullanarak doğum tarihini girer, birisi tire kullanarak, birisi nokta kullanarak, birisi belki yazıyla yazacak doğum tarihini. Hem sizin için veri tabanı karmaşıklığına yol açacaktır, hem de projenizi çok da amatörleştirecektir. O yüzden her zaman JavaScript eklentileriyle projenizi süsleyin. Profesyonel bir proje geliştirmek sizlerin meslek hayatında her zaman ön plana çıkmanızı sağlayacaktır. O yüzden her zaman projelerinizi belli bir standardın üzerinde kodlayın ve bu verdiğim beş tavsiyeye de uymaya çalışın.
Good, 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 good. Could you be the one?